Günaydın.
Hı. Günaydın. Bakıyorum keyfin yerinde. Hı? Dün gece güzel geçti galiba.
Evet, kızlarla olmak iyi geldi.
Ya söylemiştim ben sana. Öyle boşu boşuna odalara kapanıp canını sıkıyordun. Annesinin güzel kızı. Hmm, güzel kızım benim. Bundan sonra kimsenin seni üzmesine izin verme, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık. Hı. Hadi afiyet olsun sana.
Sağ ol anne. Merhaba. Günaydın. Dün gece için teşekkürler. Aslında düşündüm de sanırım o adamı öldüreceğim. Avukatım olur musun?
Günaydın Melis Hanım. Omlet ister misiniz?
İsterim, hem de şöyle bol peynirli olsun.
Hemen yaparım.
Avukatın olarak detayları şimdiden görüşmek isterim. Ayrıca yanıma gelene kadar da kimseyi öldürmemeye çalış, olur mu? Adresi sana konum atarım. Görüşmek üzere. Alo. Cenk, araban hazır birader, haber edeyim dedim. Nasıl yapalım?
E, tamam tamam ben gelirim almaya. Sağ ol.
Azra, sen hiç şey yapamıyorsun ha, beceremiyorsun bu işi. Git mutfaktan hadi git.
Nereye gideyim şef?
Ne bileyim ben, nereye istersen git. Çaya git, çorbaya git, bağ bostana git. Git buradan, istemiyorum ben seni.
Ama şef...
Ya kovdum ben seni, kovdum. Heh. Hatta git Feride teyzene, Feride teyze şef beni kovdu de. Heh.
Yani kovdun mu gerçekten kızı şef?
Kovdum. Tepeme attırırsan seni de kovarım. Huyum böyle. Canımı sıkanı kovuyorum mutfaktan. İşine bak sen.
Şef ama ağır oldu bu ya.
Ağır mı oldu? Ağırına mı gitti senin? Seni de kovdum o zaman. Hadi ikiniz de istemiyorum burada. Gidin buradan.
Ama şef ben ben bir şey yapmadım ki.
Gidin.
Azra hadi biz çıkalım bak şefin sinirleri bozuk. Hiç üstüne gitmeyelim bence.
Ya ben ben bir şey demedim ki şefe.
Tamam biliyorum ben tamam.
Mine, kızım etleri bir güzel marine et. Ondan sonra da depoya git. İki torba kömür çıkar. Hadi bakalım.
Yalnız şef çok iyi kovdun ya. Yani böyle on numara beş yıldız oyunculuk.
Cıvım hemen. Vallahi gerçekten kovarım ha.
Tamam şef.
Hayır yani dediği her şeyi yaptım. Niye bu kadar kızdı anlamadım.
Ya yok öyle bir sorun olduğundan değil. Şimdi büyük şeflerin kaprisleri de meşhur oluyor bilirsin. Böyle daha verimli çalışıyorlar demek ki.
Belki de. Ne yapacağız peki şimdi? Nereye gidelim?
Ee, şu arabayı bir alalım da. Sonra ben seni babaanneme bıraksam olur herhalde değil mi?
Olur, niye olmasın? Keşke Mert de yanımda olsaydı ya. Ama gelmez ki benimle.
Gelmez. Gelse de zaten çok üzülür biliyorsun senin yanında. Ama istersen bak şöyle yapalım. Ben Arda'yı arayayım. O alsın gelsin Mert'e, araları iyi ya.
Olur, arasana.
Alo Arda. Ya Azra Mert'i görmek istiyor da onu alıp gelebilir misin bugün?
Yok abi alamam, sonra da etüt var zaten.
Hadi ya. Tamam.
Ne yapıyorsun?
Ne oldu, ne dedi?
Alamam diyor ya, dersi varmış çocuğun.
Hadi ya. E, haklı çocuk da dersten mi kalacak?
Yani. Azra, bir teklifim daha olacak. Ben bu arabayı almaya tek mi gitsem acaba? Çünkü sonra şirkete falan geçeceğim. Bayağı bir işim var benim bugün. Sen bir taksi atlar gidersin ya buradan. Olur mu?
Olur.
Süper.